Merhaba arkadaşlar, P U B G Mobile ile yine karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da sevinirim. Hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Ben, ben size kaçın dedim değil mi? Nerede bu?
Vallahi ben kaçardım, hiç bakmazdım. İki bakmazdım.
Kanki bir tane kar doksan sekiz. Dön. Evet, yetişir gibi duruyor şu an. Hedeflemede hata olmadı. Çok güzel. İndim. Burayı çatıdan sayar inşallah.
Ya kenarına değsen bile kabul ediyor ya.
Oğlum bu benim şansım. Kabul etmeyebilir.
Yok oğlum.
Aha M yirmi dört buldum oğlum, beni koruyun çabuk.
<laughs>
M yirmi dört buldum, ben giderim buralardan. Şöyle bir etrafa bakayım.
Gidiyorum buraya.
Lan hadi bir kask mask bir şey çık.
Uyan artık uyan.
Yine gel.
Bitti rüya.
Aha sıktı. Lan S K aha. M dört yüz on altı şunu da al. Gelin lan. Gelin kardeş.
Bremen. Bremen sen nereye gittin ya?
Ben mi?
Yok ya. Erol.
Yapma.
Oğlum şeye dedim, hangara inerim ben ya. Kesinlikle. Bak.
Dep Game.
Söyle kardeş.
Dikkatli ol. Geliyor. Bak elinde M yirmi dört var. Öyle rushla. Yoksa kaybedersin.
dört yüz on altı da var kardeş. Bir bottu bu da. Yine niye bu kadar zeki ben bilmiyorum.
Tavayla adam öldür görevi var anasını satayım. Tava bulamadım ya.
Zaten o büyük bir şey yani. Sorun yani.
Süremiyorum, bırak.
Lan dur oğlum. Heyecanı şu bin hadi bin. Yani. Lan arkamızda biri sıkıyor. Bot.
Bot.
Dur da şunu M yirmi dörtten alayım hele. Cephanemi geri ver.
Aa, hiçbir şey yok.
Aramız kaç?
Bir tane buz çıktı o.
Ya ben size çok yakınım lan.
Dur ben alıp eğilin.
Ahead.
Onlar bizi görmediyse arkadan girek.
Görmesin gelsin.
Basın basın şuradan basın arkadan.
Vallahi gö- oradan bir kafalarını uzatsın. Çabuk şu tepeyi aşmamız lazım.
Ya ben
beş T L'ye çık.
Aha aş. Aha açtı. Vallahi çıkarttılar kafayı. Çok geç.
Lan bombayla düşürdü beni ya. Biri, bir kişi kaldı.
Tamam.
İkisi bayıldı.
Tamam aldım. Aldım.
Çabuk ele, çabuk arabı kaldır da.
Fırla.
Adam
Ama adamlar full kanki. Vallahi güzel adamları aldık ha. Süper adamları aldık hem de.
Aynen gel, Murat geldi.
İyi iyi.
Tek
A W P, A W P her şeyleri var. Murat yok mu lan? İkimiz mi aldık hepsini?
Gelirim. He.
He lan oğlum, ben size ters gittim. Bakmadım ki siz ne tarafa koşuyorsunuz.
Zaten A sekiz X, sekiz X, oh oh oh. M yirmi dört var alırsan.
Aldım.
Allah kahretsin, işaret bir şey buldum.
sekiz X, sekiz X.
<laughs> İşaret bir şey buldum ya vallahi ya.
Allah mı? Güzel.
Size ararken bulduğum şeye bak ya. Adamlar kardeşim.
sekiz X var. Şunu atayım da hemen sekiz X'i takayım hele ya. Heh. Kullan kardeş.
Allah iyi oldu. Diğerlerini nerede öldürdün?
Sağdalar ikisi de.
Böyle sekiz x falan var mı lan?
He? dört x var bunda.
Dur geliyorum abi.
M yirmi dördü aldım.
Nereye oğlum, bir sürü şey var. altı X, dört X, üç X.
Aynen bayağı fazla sağlamlardı.
Şu altı X'i atayım da ya. Şunu.
altı x'i ben alırım, atma yere. Dur geldim.
Biz adamları öldürek. Skop, aynen skopları aldık ya.
Nerede la diğeri?
Yanımda ya. üç seviye kask var, gayet sağlam.
Kanka diğer üçüncü nerede? İki tane lootladım. Bir o.
Üç, sen birini sen yıktın, birine ben ellemedim vallahi.
Aha bu onu ben yıktım. Diğer ikisi nerede?
Aha birini lootluyorum şu an.
Hani oğlum şey?
Tamam onu ben öldürdüm. Senin öldürdüğün iki.
Kask üç nerede?
Lan lootluyorum diyorum ya. Kask üç de benim olduğum, lootladığım kutuda şu an.
Tamam.
Yok bunda yok.
Burada burada.
Tamam.
Biri de solda bak şurada.
Evet.
Oğlum bir dikey, dikey yok mu bunlarda ya hiç?
Oğlum ben drop attıydım. Drop'u nereye attı bu?
Ya sen zaten drop atamıyorum çok.
Lan nereye attı?
Dikey saydan yok lan. Aa bir tane de orada var.
Dikey kimse bulamamış ama. Nasıl bir
Kar doksan sekiz var bunda da. Neyse şu kompansatör.
kompansatörü attım ben geçtik.
Ben aldım. Bomba alayım hele. Yavşak bombayla düşürdü beni ya.
Hı.
beş T L'ye çıkar mı? Valla beş T L'ye su vermiyorlar kardeş. Ne altın verecekler.
<laughs> Su vermiyorlar hala doğru diyor.
beş T L'yi para yerine koyan mı var?
Drop görev var mı?
Ha.
Yok vallahi görmüyorum.
Abi sekiz X daha var burada.
Murat alırsa.
O dur onu da alayım. Geleyim onu alırım. sekiz x'i alırım kardeş. Sormaya gerek bile yok. Bu ne sekiz x'ir?
Burada.
Orada orada.
I got supplies.
Murat'ın işi de iyi ha. Adamları biz alak, malzemeyi Murat alsın. Ne güzel.
Evet, vallahi çıldıracağım ya. Nereye attı oğlum bu bu drop'u?
Vallahi Murat çok yeteneklisin, bravo.
Oğlum hani uçak muçak da gelmiyor. Fişek mişek yok.
Atmamışım ki oğlum ya.
Yere mi sıktın?
<laughs> Tövbe yarabbim. Dalga mı geçiyorsun bizle oğlum?
Oğlum şu tepeye mi attın?
Yok lan yok. Silah boşmuş oğlum. Oğlum sıktı.
Ne?
Silah boşmuş boş. Atmamışım ki. Araba geldi.
Peki o zaman mermiyi bırakmadım.
Nerede araba geldi?
Araba geldi.
Of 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 of. Sağdan yedim. Aa adamlar orada.
Nerede?
Karşıdalar ya. Senin geldim sana şimdi ağzına sıçacağım, bekle. Sıkın onlara.
Sıkıyor, bir tanesinde şey var hala, kar gibi bir şey var. Kardan sıkıyor.
Kar yok da. Aldın hepsini.
Aha ben harcadım.
Çok güzel. İki kişilerde.
Öldürdük öldürdük tamam. Ne ikisi lan?
Üç kişilerdi onlar.
Aynen öyle, ne ikisi? Ben bir tane
He, lan bunlar tam salak. Hepsi beni hedef aldı ha. Üç kişilermiş. Oo oo oo.
<laughs> Daha aç köpek gibi tutuyor o kadar.
<laughs> Oğlum şeyimiz yok yani, olsun yani bu kadar.
Aldık her şeyi. Aha la dikey buldum sonunda ya.
Şu ne ya? Şunu at hele.
Şunu at.
Lazeri de at gitsin ya. Aslında lazer sonda iyi olur da.
sekiz x aldılar.
Neyse lazeri geri alayım. Şu şırıngaları attım da.
şırınga mı attın?
Lan.
İki tane attım, birini alın.
Dur geliyorum, ikisini de alacağım.
Dur.
Bek, bırak.
He, veririm ikisini. Birini ben alayım da.
Ay ay.
Birini alın ya. Onur al onda.
sekiz x attım. Ben ben de yeter ya. Şey almayacağım ya. Hayvan gibi buz topladım zaten.
Lan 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 alan geldi. Araba alak. Arabayla gidek.
Aha önümüzde.
Hangi bas?
Olmaz, çürümüş gibi konuşmayın.
Bitirmezlerse ne olacak? Alanı tutarlarsa.
Tutmazlar.
Allah Allah.
Nereye tutacağız şimdi?
Lan şöyle. Eğer şöyle bir biz oynanıyoruz var ya.
Araba da var aşağıda. Arabamız da var. Korkma korkma Onur, korkma. Ağladığın kadar oynasaydın oyunu sekiz kere alırdık.
Ya ük ya.
Çürümüş diyor ya arabaya. Murat o araba aa, orada durdu gibi.
Evet. Adamlar da bizi kesiyor.
Oo, ama bize sıkmadı.
Benim.
Ya.
Başka takımla çatışıyorlar.
Aynen arkalayabiliriz bak.
Aynen aynen aynen. Ben gidiyorum o tarafa doğru.
Zaten bir kişiydi Muro.
Adamlara.
Ben sıkmıyorum yok.
Bana da sıkmıyor.
Murat iki sıkma da bir biz bir yetişek.
Ya bir kişi zaten ya.
Ya bir kişi mi?
Ee, o aşağıdaki gördü bizi.
Sağda da adam var.
Bırak.
Bomba geliyor, bomba. Bunlar diğer adamlar çatışıyorlar.
Aa drop düştü la dibimize.
Vallahi drop bilmem de bana çok fazla sıkıyorlar ya. Murat kesele aşağıyı bir.
Lan adama vurdu. Canı yok, canı yok.
Aa diğer tarafta iki kişiler. Erap öldü mü? Çok iyi. Erap gel bize çabuk.
Biri nerede?
Vallahi birini bilmiyorum işte.
Oğlum bir durun.
Oğlum şu şerefsizi de öldürsene. Ama başkası sıkıyor.
Sisleyeyim durun da.
Valla ben şurada duracağım.
Arkaya gelin bak, arka temiz. Arkaya gelin.
Arkada bir adam var herhalde ya.
Aldım onu ya.
Lan şu elimizden sürülen piçi niye öldürmedin Erap ya?
Ya boş ver onu.
Kaldır Onur'u çabuk hadi.
Of of yedim.
Gel.
Yukarı çık yukarı. Tam buradan yemem.
Yukarı çıkak Erap. Valla.
Kaldır beni hadi.
Vallahi birinizi bir kaldırabilseydim.
Sonra bana gel bir hemen.
Al.
La ben o cibili piçiyi öldürdüm ama. Adamın...
Dağılın da içinden katliam ederler bizi burada. Aa biri var. Aşağıdakiler nerede? Aha aha.
Birini aldım.
Vallahi. Daha saklanıyor ya.
Aa birini daha aldım. O takım gitti.
Nerede ki?
Aşağıda öldürdüm hepsini.
Yok ben
Oğlum yukarıda öldürdüğümüz neci diye bizim.
Aha aşağıdan da biri geliyor.
o beni... Hemen çıkacağım.
Al al al.
Sık kanki sık, geçitme. Sık. Mesela ha gördüm.
İşaret at da.
İşaret ediyor
Bu taraf.
Enemies ahead!
onu.
Daha ağaçtan görmüyorum ya. Ağacın arkasına girmiş olabilir.
Evet ağacın arkasında tamam. Şu ağacın arkasında.
Hangi ağacın?
Göstereceğim, işaret atıyorum ağaca.
Enemies ahead!
O ağacın arkasında adam.
Tamam.
Siz oradan darlayın, sağa, hafif sağa çıksın. Hah çok iyi.
Öldü mü?
Ee canım.
Yok bayıldı.
Öl öldü öldü, ne bayılması.
Ha öldü öldü.
Tamam. Bir kişi kaldı, bir kişi.
Oğlum yelek lazım bana şu öldürdükleri.
Lan şu kutularda yelek melek doludur hepsinde.
Tamam tamam.
La hepsi kırık. <laughs>
Oğlum kırık mırık al işte.
Aldım zaten biliyor musun? Bir tane daha öldürdüydüm, o nerede lan?
Vallahi diye aha diğerini gördüm. Karşıda.
Geçiyorum.
Tam karşımızda. Bizi yanlamaya geliyor.
Altta mı üstte mi?
Üste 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 alta bakmayın, üstte adam. Tek kişi bize geliyor. Tam karşımızda. Dağılın da adam sıkarsa. Aha ağacın arkasında.
Gördüm.
Lan
Öyle şu.
İçecek.
yemin ediyorum M yirmi dörtle iki defa yedi ha. Ve aleyküm selam Tunahan Kaya.
Bekleyin, seviye atladım.
Gel alak. Gel Tunahan. Gel hemen gir. Ne?
Bana beş dakika müsaade edin. Telefondan konuşacağım, geliyorum, tamam.
Dep Game kaydet.
Onur.
Ha.
Ben bir telefona gidiyorum. beş dakikaya geliyorum.
Tamam, tamam.
Başlatma, tamam.
Tamam.
Godwin'i kimmiş lan? İyi de puan yemişim ha, şuna bak.
Güzel maçtı. Yeni arkadaşlar.
Yarış atı, zırh uzmanı, Terminator, Kreatör, çorba ustası, sıhhiye.
Dur şu ev.
Bak şöyle ekle hemen yazdım.